Siz
Merhabalar, kolay gelsin. Medikal maske bakıyoruz, onkoloji maskesi. Nasıl bulabiliriz? Fiyatlar nedir?
Kardeş, yani yok, 3-4 tane firmaya telefon açtık. Yok, ellerinde yok. Siz büyük hastanenin oraya bir bakın, orada 70-80 tane medikal var. Orada belki bulabilirsiniz.
Gerekli ne ya? Niye bulamıyoruz böyle? Şimdi onkoloji mesela çocuklar var ya.
Kardeş, işte şimdi bu koronavirüsünden dolayı millet saldırdı. Ben 20 tane dezenfektan vardı. Pompası yoktu. 6 aydan beri satamıyordum. Dün hepsi bitti.
Allah Allah.
Ne kadar da gidiyor abi fiyatları?
Orada 20. Biz gene yine 20'ye verdik. Yani 20'ye veriyorduk. Şimdi ama o taraflara gidin bakın, uçmuş diyorlar.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Gerekli ne ya? Niye bulamıyoruz böyle? Şimdi onkoloji mesela çocuklar var ya.
Kardeş, işte şimdi bu koronavirüsünden dolayı millet saldırdı. Ben 20 tane dezenfektan vardı. Pompası yoktu. 6 aydan beri satamıyordum. Dün hepsi bitti.
Allah Allah.
Ne kadar da gidiyor abi fiyatları?
Orada 20. Biz gene yine 20'ye verdik. Yani 20'ye veriyorduk. Şimdi ama o taraflara gidin bakın, uçmuş diyorlar.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Tek kullanımlık maskelerde.
Maskeler şu anda maalesef stoklarımızda yok.
Yani neden, bir gerekçesi var mı? Hani neden maske yok?
Fiyatları arttı çünkü. Yani maalesef maskeler 6-7 lirayken bu şundan 2 ay önce şu anda bize maliyeti 60-70 lira. Yani maske fiyatı arttığı için şu anda size maske temin edemiyoruz. Çünkü biz de o fiyattan bile bulamıyoruz.
Bulamadığımız için de satmıyoruz.
Bulunmaması sebebi nedir?